Fearless.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine farklı bir içerikle beraberim. Sizden zaten yakında iki tane içerik için şey isteyeceğim arkadaşlar. Bir koleksiyonunuzun resimlerini isteyeceğim. Çünkü çok önceden benden çok talep istiyordu. Abi koleksiyonlarımızın resmini iste, yorumlar mısın, şöyle yapar mısın, böyle yapar mısın? Sizlere bir gün kırmayacağım ve istediklerinizi yapacağım. Hani nasıl diyeyim? Koleksiyonunuzun resmini atmanızı isteyeceğim. Ama tek sorun nereye atacaksınız bunu düşünüyorum. Bir de arkadaşlar soru cevap vid-, e, videosu çekmeyi düşünüyorum. Ama nasıl soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum? Talk show tadında eğlenceli, komik bir şekilde soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Yani inşallah olursa, aklımda bir şeyler var. Soru cevap için de yakında bir anket gibi bir şey bırakacağım. Onun altında herkes sorularını yazacaklar. Ee, kardeşimden de rica edeceğim ya da artık eşimden. Ee, soruları bir şey not alacak. Ve bunları bana yarışma tarzında, böyle talk show tarzında yapacağız. Orada bana soracak. Güzel böyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım komik şeyler yapmayı düşünüyorum. Tek istediğim sizden desteklerini sevgili dostlar. Kanala abone olup video beğenip hype bana verirsen çok mutlu olurum. Ee, yeni izleyen varsa, aramızda yeni abone varsa hep hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz diyorum. Bugün sizlere en sevdiğim koleksiyonum, Hot Wheels koleksiyonumdaki arabalara göstereceğim. Birkaç tane Hot Wheels dışında da var. Ama bir altmış dörtler, bir yirmi dörtlere, bir on sekiz falan karıştırmadım. Bilginiz olsun. Sadece bir altmış dört üzerine. on on bir tane araba var. Onları göstereceğim. Fazla göstermeyeceğim. Ne yapalım ve neden sevdiğimi de sizlere anlatacağım bu arada. Hadi gelin hep beraber videoya geçelim ama şunu da söylemeyi unutmayın. Video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir de bu gösterdiğim arabalar hakkında yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hadi hep beraber gelin geçe-, e, incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, bugün inceleme ışığımı almadım. Şarjı bitmiş. Hatta mikrofonumu bile takmadım. Bir tık bağırarak konuşuyorum. Onun da şarjı bitmiş. Hepsini şarja taktım. Bu biraz ihmalkarsızlık gibi bir şey oldu yani. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Birkaç gündür havada soğuk. O yüzden dolayı dışarı çıkıp video çekemiyorum. İlk başta neyden başlasak? İlk başta kırmızı çizgimden.
Ben Optimus Prime.
Hot Wheels'ten Optimus Prime. Arkadaşlar Transformers benim gerçekten kırmızı çizgimdir. Bakın gerçekten. Transformers deyince benim akan sularım duruyor abi. Yani Hızlı Öfkeli'yi de çok severim. Ne bileyim başka filmleri çok severim ama Transformers benim için çok farklı. Gerçekten çok farklı. Yani Transformers'ın her şeysine sahip olmak için her şeyi yapmak isterdim yani. Keşke diyorum zengin olsam da bir odada olsa böyle Transformers şeylerim olsa. Keşke.
Kader kısmet, zamanla ne olacağımızı bilemeyiz artık Allah'tan. Ne yapalım, gelin şunu bir inceleyelim arkadaşlar. Yani hem incelemiş olayım hem de anlatmış olayım. Transformers benim küçüklükten beri hayranlık yaşadığım, kahramanım olmuş, bütün duyguları onunla yaşadığım bir çizgi film serisidir, film serisidir arkadaşlar. Şimdi hemen bir inceleyelim. Farların etrafında grilik var sevgili dostlar. Şöyle gri çizikleri var. Şöyle ön kocaman bir havalandırma ızgaralığı var. Tamponumuz ve ızgaralığımız bütün kromdan. İki tane camımız ve iki tane sileceğimiz var. Şurada iki tane görmüş olduğunuz gibi krom büyük egzozumuz var. Şurada yakıt deposu falan var. Su deposu falan var arkadaşlar. Arkada da iki dingilimiz var. Arkasında da Autobot amblemi olan ve Optimus'un ekstra silahlarını taşıdığı bir kasası var. Dorsesi var. O da şu arkada iki tane lastiği var sevgili dostlar. Bir şurada ve bir de şurada olmak üzere Autobot amblemleri var. İki tarafta da aynı şekilde. Bunun bir de Ultra Magnus'u var. Onu da bilmeyenler varsa bakabilir. Ultra Magnus. Yani sevgili dostlar, dediğim gibi Transformers benim için çok farklı. Hele Optimus Prime benim için bambaşka bir şey ya. Benim benim de böyle aynı şekilde olan küçüklük arkadaşlarım da var. Aynı şekilde Transformers onlar için de çok farklıdır. Onun için diyeyim, onlar için demeyeyim. Bir tane arkadaşım var, dostum var. İkinciye tıt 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 tıt. Evet sevgili dostlar, Hızlı Öfkeli, şey Hızlı Öfkeli üçten Tokyo'dan Kırmızı Evo. Abi o araba Hızlı Öfkeli üçte kendini bize bağlattırmış, tutkuya yani yaklaşmamıza sebep olan bir arabadır. Gerçekten harika, dekalleri falan muazzam. Bu arada bendeki premium değil, regular, hatta bu arabanın ilk çıkan regularları, ama premium'la tek eksiği kauçuk lastikleri. Anlatırken göreceksiniz. Ön farlarımız var. Panjurlarımızın siyah boyalı Mitsubishi'de e, logomuz var. Tampon ekimiz var. Bağlantı amortisörlerimiz var ama kırmızı, bakın şunlar bağlantı amortisörü ekle beraber bağlantılı. Şurada bakın iki tane çizik var. O da kırmızı, normalde siyah olması lazım. Onlar da tampon bıçakları, tampon flapı diye geçiyor. Yan aynalarımız var. Şöyle bir dekalimiz var. Olmazsa olmaz dekal zaten. Burada da gördüğünüz gibi yazı dekallerimiz var. Reklamlarımız, kapı açma kollarımız var. Jantlarımız, lastiklerimiz bir tık küçük. Hmm, aslında kauçuk yapılır ama yok ya, iyi, hiç bozmaya gerek yok. Jantlarımızın kenarı da gri sevgili dostlar. Aracımız zaten kırmızı. Stop farlarımız var. Mitsubishi logomuz var. Spoilerımız var. Şurada bir egzozumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında altı plastik ama gene de ufaktan bir ağırlığı var yani. Şurada da piyano black bir dekalimiz var sevgili dostlar. Yani dediğim gibi arabanın premium'dan tek eksiği gerçekten kauçuk lastikler. A'dan Z'ye her şey var. Eksiksiz bir şekilde var hem de. Yani bu da gayet güzel bir araba. Bunu hatta aldığımda eşimle daha sevgiliydik. Nişanlı falan hiçbir şey değildik. Sevgiliydik. Bakırköy'den birisinden almıştım ben bunu. Beraber gidip almıştık. Ta o zamanın parası çok güzel para vermiştim yani.
Ama anısı işte, bakın bir anısı var mesela. Sevgilimle gidip almışım iş çıkışı. Yani düşünün. Sevgilim yani. Sevgili eşim. Bir sonraki aracımız Hızlı Öfkeli iki. Filmde çok az durdu ama herkesin gönlünde tahtını kurdu. Brian'ın G T R arkadaşlar, R otuz dördü. Yani dekalleri falan çok güzel, benzin kapağımız var. Bu araba bu arada premium ve muazzam. Bunu da çok iyi paraya almıştım. İnternetten almıştım. Nereden almıştım? Trendyol'dan almıştım o zaman. Yoktu çünkü piyasada. Yok çekiyordu yani. Çamurluk sinyalimiz var. Çamurluğun altında bir logomuz var. Kapağı açma kolumuz var. Jantlarımızda beş kol yıldız jant. Öne geldiğin zaman far detayları, park amp-, e, park sinyal ampulleri var. Şu ızgaralıklar siyah boyalı. Gördüğünüz gibi her bütün ızgaralıkların arasında siyah boyalı. Izgaranın içinde bir dekal var ama belli oluyor mu bilmiyorum. Dekalimiz var. Ara G T R logomuz var. Şöyle bir yarış şeridimiz var. Şurada birkaç tane marka dekalimiz var. Yan aynalarımız yok. Bir o eksik. Arkaya geldiğiniz zaman stop farlarımız var. Sis lambamız, geri gelme lambamız hepsi var. Bir plakalığımız var. İki hızlı, iki öfkeli diye. Nissan logomuz var. G T R logomuz var. Bagaj üstü kırmızı fren lambamız var. Spoilerımız var. Şurada da bir egzozumuz var ve altı teflon tava gibi. Bakın detayı da çok güzel. Zaten daha detay yapmıyor Hot Wheels. Neden yapmıyorsun dostum bilmiyorum ama bence alt detaylar da şöyle baktığım zaman güzel duruyormuş. Bence alt detaylar yapmaya devam et. Ve demir çok ağır bu da. Muazzam bir premium. Boyası da çok güzel. Yani bu güzel. Bu belki çoğu herkeste yoktur. İnşallah Allah herkese nasip eder. Bir sonraki aracım. Bu bana sevgili eşimin hayatımdaki yapmış olduğu en büyük sürpriz. Dın dı dın dı dın. Arkadaşlar ben bu arabayı çok aradım. Hızlı Öfkeli'deki Supra. Ben bu arabayı çok aradım. Bu arabayı ben bulamadım. Üzüldüm, yıkıldım, baktım her yeri bulamadım. Bugün hafta sonu uyuyordum. Sevgili eşim bana almış bunu, haberim yok. İnternetten sipariş vermiş. Bugün zile bastılar. Baktım kargo. Ee, ben de eşime kargo gelecekti. Onun zannettim. Beni bir uyandırdı böyle. Bak dedi bu sana. Allah Allah dedim, nasıl bana, benim kargom yok ki ama. Bak dedi sana. Abi bir açtım, içinde bu. Kalbim küt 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 attı böyle. Dedim sen, sen var ya sen güzel kadın. Benim orada gönlümü bir kere daha çaldı. Hep çalıyor zaten. Ben karımı seviyorum. Sağ olsun, iyi ki de benim eşim. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Bazı şeylerden yana bana destekçi oluyor. Gerçekten iyi ki de varsın diyorum. İyi ki de eşimsin yani. Va bu büyük, çok büyük bir sürprizdi benim için. Gerçekten öyle. Keşke her insanın eşi böyle olsa diyorum.
Hemen bunu da inceliyorum ve ona da buradan seni çok seviyorum deyip selamlarımı gönderiyorum. Ee, şurada gördüğünüz gibi hava girişlerinin arası, hava girişlerimizin arası siyah arkadaşlar. Hava giriş ızgaralarımız var. Toyota amblemimiz var. Farlarımız var. Bu araba da bir regular. Brian O'Connor setinden. Jantlar hepsinin aynıydı zaten. Ön lastikler küçük, arka lastikler bir tık daha büyük. Kapı açma kolumuz var. Şöyle bir marşpiyelimiz var. Aynalarımız yok. Bu arada Silver serisi arkadaşlar. Bakın bu uzun kartonet serisi, Premium Silver serisi. Stop farlarımız var. Stop farlarımız var. Toyota logomuz var. Şurada da iki tane egzozumuz var arkadaşlar. Ve spoilerımız var şöyle kocaman. Altta bir detay var mı? Şuraya ufaktan bir detaylar vermişler. Yani güzel. Şu inceleme ışığımızı bir alalım. E, aydınlatabileceği kadar da olsa çekelim. Bakın şurada Amerikan Park sinyalimiz var. Aynı şekilde arkada kedi gözümüz var. Bunları da atlamadan söyleyelim. Bunu şöyle baş tacı yaparak şuraya koyuyorum. Evet, inceleme ışığımızı yaktık. E, artık bataryasına kadar yeterse diyelim. Arkadaşlar bir sonraki aracımız Kara Şimşek. Bu arabayı benim en çok sevme sebebim babamdan geliyor. Sevgili babam bu arabayı küçüklükten beri çok seviyor. Kara Şimşek'in büyük bir hayranıdır. Sağ olsun beni de aynı şekilde Kara Şimşek hayranı yapmıştır. O kitlenin içine sokmuştu yani, babamla beraber küçükken izlerdik ederdik, şey yapmazdık, kaçırmazdık mesela hafta sonları T V karşısında diziler oluyordu cumartesi pazar günleri. Babamla kahvaltı eşliğinde izlerdik. Yani evet, babam bana bu Kara Şimşek'i sevdi, sevme sebebim, sevdiren kişi babam olmuştur. Ona da teşekkür ederim. Sevgiler saygılar babacığım. Yani bir yandan da Kara Şimşek bu yüzden severim sevgili dostlar. Ve eskiden e, seksenli yılların herkesin böyle sokaktan evi toplanma sebebi olmuş bir dizidir.
Knight Rider.
Öyle söyleyeyim. İzlemeyen varsa mutlaka izlesin. Türk dublajı mevcuttur. Beğeneceğinizden de kefilim. Evet arkadaşlar, şurada bir kırmızı ışığımız var. Kara Şimşek'in şeyidir bu. Ee, nasıl desem imzasıdır. Farlarımız içeride açılıp çıkan bir farımız var. Aracımız Pontiac bu arada. Bu da bir premium. Şurada bir kabartması var. Lastiklerimiz filmdekinin aynısı, jantlarımız. Zaten kauçuk lastiklerimiz var. Çamurluk ventimiz var. Şurada hava girişi. Kapımız bu şekilde. Yan aynalarımız yok. Tavanda şöyle camımız var arkadaşlar. Filmde de aynı şekilde. Cam bu şekilde. Arabanın orijinalinde öyle. Şurada görmüş olduğunuz gibi Amerikan parkımız. Şurada bir kedi gözümüz var. Stop farlarımız yok gibi gözüküyor ama var aslında. Yapılmış stop farlar filmde de kararık. Yani bu siyahlığın içinde yanıyor. O yüzden bu şekilde yapmışlar. Plakamızda Knight yazmışlar. Kit demek.
Şöyle ufaktan bir spoilerımız var arkadaşlar. Kapılarımız açılıyor mu? Açılmıyor. Bir an MAJORETTE gitti aklım. Bakın iç detaylarını da yapmışlar. Görüyor musunuz? Direksiyon kısımlarını falan. Ya da şu göstergelere bakın. Yani gerçekten içini ilk defa özenmiş olduğu bir araba. Alt tarafı demir. Şurada da mesela füzeler falan var. Bilmem yağ dökücü şeyleri falan var. Şurada da alt dekaller var. Yani çok güzel. Yani gerçekten gayet güzel özenilip yapılmış bir araba. Hot Wheels'a teşekkür ediyorum buradan. Bunun aynısından babama da almıştım. Sevdiği için. Tık tık. Premium. Bir sonraki aracımız arkadaşlar, bu da sevgili eşimin bana bir sürprizi. Ben işteyken e, ablasıyla ma- e, mağazaya gitmişlerdi A V M'ye bir şeyler almak için. O sırada bana bunu almış. Bu da bir MAJORETTE arkadaşlar. Gene teşekkür ederim sevgili karıcığım. Böyle bir hediye yaptığın için gayet güzel. Çok beğendim yani. Majorette'dir arkadaşlar. Süspansiyonlarımız var. Kapılarımız açılıyor. Yan aynalarımız var. Kapı açma kollarımız, benzin depomuz var. Jantlar Audi jantı bu arada. Bayağı yani. Ön farlarımız cam. Hava giriş ızgaralarımız siyah. Şurada bir Alfa Romeo logosu var. Aracımız Audi dedim. Özür dilerim. Alfa Romeo. Karışıklık abi. Olur böyle şeyler, canınız sıkılmasın diye hızlı hızlı konuşmaya çalışıyorum.
Tabii efendim.
O yüzden böyle şeyler oluyor. Kusura bakmayın. Köpek balığı sırt antenimiz var. Stop farlarımız gayet güzel bir şekilde yapılmış. Bakın birebir gerçeğindeki gibi yapmışlar. Alfa Romeo logosu ve altında modeli yazıyor. Plakalık var ama plakası yok. Şurada bir kedi gözü mevcuttur arkadaşlar. Bence gayet güzel bir araba ya. Bayağı iyi yani. Kapılar da açılıyor. Yani şu an bulabilir misiniz bilmiyorum ama bulursanız bence alın, koleksiyonda güzel duracaktır. İnceliklerimizi de buraya koyuyorum. Uzağa göndermiyorum. Bir sonraki arkadaşlar araç Dodge Challenger. Bu da bir Hızlı Öfkeli setinden premium bir arabadır. Dodge'u da çok severim. Challenger'ı da mesela Dodge Challenger yani çok severim. Gerçekten görünüşüdür, sesidir, beni içimi cız ettiriyor. Yani beni bir cezbeden bir arabadır. Bu yüzden dolayı hani ayrı bir gönlümde yeri vardır. Arkadaşlar ben burayı sevdiğim arabalara getirdim bu arada. Anıları vardır. Anılarını da bir yandan anlatıyorum. Yani, e, sevdiğim araba olduğu için bunu da mutlaka aldım. Bu da bir premium arkadaşlar. Hızlı Öfkeli setinden. Yani güzel Dodge, kesinlikle güzel bir araba. Tavsiye ederim. Almak isteyen varsa bundan alsın. Koleksiyonunuzda bir tane Dodge olsun mutlaka. Şurada bir logomuz var. Çamurluğun üstünde kapı açma kollarımız var. Gene yıldız jantımız var. Şurada Amerikan parkımız var. Park lambası var çamurluğun ucunda. Bir tane de burada. Belki kedi gözü de olabilir. Kedi gözüne benziyor. Farlarımız var. Şurada bir logomuz var. S R T yazıyor. Ve tırtıklı hava giriş yerlerimiz var.
Şurada kaputun üstünde hava çekmesi için süper şarjlı bir motor olduğu için turbo yok bunda. Direkt havayı çekip hava veriyor. Yani süper şarjlı olduğu için bu kaputtan hava alması lazım. O yüzden böyle kaputun üstünde delikler var arkadaşlar. Yarış şeritleri var üzerinde, görmüş olduğunuz gibi köpek balığı sırtı antenimiz yapılmış. Hemen arkaya geliyoruz. Stop farlarımız var. Ortasında Dodge yazısı var. İki tane şurada egzozumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Bence gayet güzel. Şöyle de bir yarasa sırtı. Bunu zaten ilk başta bir B M W çıkardı. Bir tık oynayarak ederek farklı markalarda çıkardığı yarasa spoiler'ı, yani rüzgarlığımız var sevgili dostlar. Altı metal, altta da şöyle ufak tefek detaylar verilmiş. Güzel araba ya. Ben Dodge'u da gerçekten ayrı bir seviyorum. Gördüğüm zaman böyle diyorum ki keşke benim de olsa. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Kimin gönlünde ne varsa herkesin inşallah olur diyorum. Benim de şu an gönlümde en çok güzel şeyler var. Dile getirmek istemiyorum. Ama ikinci, e, bir de bu güzel şeylerin içinde şu kanalımı büyütmeyi çok istiyorum. İnşallah nasip olur. İnşallah sizler de bana destek olur. Hep birlikte bunu büyütür. Bu zamanları da görürüz diyorum. Bir sonraki araç Chevrolet Camaro. Bunu kardeşim çok sever. Gerçekten Chevrolet kardeşimin en sevdiğim markadır Camaro. Ee, Transformers'ta da var. Bumblebee'nin sürekli dönüştü. Bu sırf bu ikisinden dolayı beni çok seviyorum. Ben de gerçekten bayağı seviyorum Camaro'yu. Yani o yüzden de aldım aslında, ben bunu alma sebebim kardeşim <laughs> beğendiği için ben kendime de almıştım. Onu aldım mı bilmiyorum ama ona da almış olabilirim belki. Bir de Bumblebee dönüştüğü için almıştım. Genelde bilirsiniz. Kapı, yani aynalarımız, kapı açma kolumuz. Şöyle de bir kabart şeyimiz var. Body kitimiz var. Üstte delik delik nokta nokta gördüğünüz gibi. Bu Majorette'dir arkadaşlar bu arada. Yarış şeritleri var. Köpek balığı sırtı antenimiz var. Camdan farlarımız var. Chevrolet amblemimiz var ama o kadar küçük ki yansıyor mu bilmiyorum. Hava giriş ızgaralıkları var. Ön tampon ekimiz var. Gördüğünüz gibi. Şurada arkada bir difüzörümüz var. Hayvan gibi. Dört çıkış egzozumuz var. Plakalık girişimiz var. Plaka yok. Stop farlarımızı boyamışlar. Chevrolet logomuz var. Jantlarımız yıldız beyaz renkte yapılmış. Aracımızın yine amasörleri var. Kapılar açılıyor. Bilginiz olsun. Turuncu dekaller verilmiş. Altı zaten plastik. Onun dışında bir şey yok arkadaşlar. Bu da böyle bir araba. Majorette yapımı gayet güzel. Bir sonraki araç. Hatta benim ilk Hot Wheels'ım diyebilirim sizlere.
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Ejderha gibi.
Ford Mustang arkadaşlar. Ford'un bu kasasını çok seviyorum. Gerçekten bu kasasını Bayılıyorum. Zengin olsam kesinlikle garajımda bu kasa bir Ford Mustang olur. Ford Mustang Shelby G T beş yüz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde dekallerimiz var. Şu arka kelebek camını kapatmışlar. Aynalarımız var. Kapı açma kolumuz var. Şöyle de bir jantlarımız var. Altın renginde yıldız jant. Ön lastik küçük, arka lastik büyük. Tabi orijinalde böyle değil. Ön farlarımız bu şekilde. Detay verilmemiş. Sis farlarımız da detay verilmemiş. Hava giriş ızgaralıklarımız, panzitimiz falan yapılmış. Şurada bir hava giriş yeri var. Bu da tabii ki de Supercharger. Alman arabaları yani genellikle arkadaşlar Supercharger'dır. Turbo yoktur. Bilginiz olsun. Chevrolet'te yoktur. Ford'da yoktur. Yani yoktur derken şöyle üst segment arabalarında yok. Alt segmentlerde var. Mustang'de Supercharger var. Camaro'da Supercharger var. Dodge Challenger'da Supercharger var. Ama Ford Fiesta olsun, Ford Focus falan olsun, bunlarda turbo vardır. Bilginiz olsun. Böyle ufak bir bilgi vereyim, işinize yarar bilmiyorum ama. Şurada bir Cobra, Cobra amblemim var. Normalde Mustang'in logosu bildiğiniz gibi attır ama Shelby G T beş yüzlerde Cobra yılanıdır. Bilginiz olsun. G T beş yüz burada da arka stoplar da detaylandırılmamış. Logo da yapılmamış. Plaka da yapılmamış. Şurada bir spoilerımız var. Şurada bir iki tane egzozumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Keşke detayları olsaymış var. Çok güzel olurmuş ya. Vallahi. Altı plastik. Yani arkadaşlar bunu ben çok küçükken almıştım. Hatta okula bile gidiyorumdur bunu aldığımda. İlk Hot Wheels'ım diyebilirim. Ne zaman üretilmiş yazıyor mu acaba? Bakalım. Marka modeli yazıyor. Şurada ufak bir Hot Wheels logosu var. Ya da yazmıyor ama kaç yıl acaba? iki bin on üç filan alması lazım. Yok, okuldan daha yeni bitirmişim. İlkokulu yeni bitirmişim. Ortaokulu yani. O zamanlar almışım. Çok bu arabadan arıyordum Mustang. İlk defa Hot Wheels'ta bulmuştum. O heyecanla direkt kapıp almıştım ve fıstık yeşili zaten. Yani güzel. Bakın daha ilk araba, kaç yıllık araba. Yani on seneden fazla hiçbir çizi bile yok. Çünkü iyi bakarım arabalarıma. Bunun anısı budur arkadaşlar. Nereden almıştım bunu ben? iki yüz on ikiden mi almıştım? Hayat Park A V M vardı bir zamanlar. Kapandı şu an. Belki oradan almış olabilirim. Şurada bakın kaputun üstünde hava giriş şeyleri de var. Onları da söylemeyi unuttum. Pardon. O zaman ya ikisinden birinden almışımdır diye düşünüyorum. Ama çok yani. Yani düşünün şu an elimdeki tuttum. İlk almış olduğum Hot Wheels. Bilginiz olsun. Yeri ayrıdır onun. Bir sonraki araç arkadaşlar. <clears throat> Bu bir Mini G T. Ama ben B M W hastası olduğum için bunu koymak istedim.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Asıl en çok sevdiğim B M W F doksan iki M beştir. Ondan bir türlü bulamıyorum. Nasip olmadı.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Let 'em know you.
Benim olmadı kısmet değilmiş, ne yapalım. Premium olarak bir tane çıktı, o da çok pahalı satılır. yedi yüz sekiz yüz lira, bin lira, ne gerek var. bin lira ona verene kadar Mini G T alırım. Ön farlarımız cam. Zaten hava girişlerimiz belli. Ya bildiğin gerçek araba gibi kırmızı çizgi detaylar var. Yarış şeritlerimiz var. Kırmızı da kenarlıklar koyulmuş arkadaşlar. B M W logomuz falan her şeyimiz var. Şöyle ince bir tampon ekimiz var. Kenarları kırmızı. Gerçek B M W jantı arkadaşlar bu. Yani Mini G T'nin kendi kafasına uydurmuş olduğu değil. Gerçekten B M W jantı, bilginiz olsun. Çamurluk ventimiz var. Yan aynalarımız var. Yan aynalarımız hatta yarası aynası ama belli oluyor mu bilmiyorum. B M W'nin yarası aynaları meşhurdur. Sadece M'lerde var bu arada. Şurada marşpelimiz var ve kırmızı ince kenar detayı falan var arkadaşlar. Marşpel lip bu. Ve marşpel üstüne yapılmış. Kapı açma kolumuz, benzin kapağımız var. Stop farlarımız camdan, B M W logomuz var. M dört G S I plakamız var. M dört yazısı var. Şurada görmüş olduğunuz gibi dört çıkış egzozumuz var sevgili dostlar. Arka cam için ısıtma radyatörleri var. Ne radyatörü? Isıtma neydi onun adı ya?
A few moments later. One hour.
Rezidans. Isıtma rezidansları var sevgili dostlar. Köpek balığı ısıtma antenimiz var. Üstüne karbon detayı verilmiş. Kırmızı çizgi yapmışlar. Dokusu gerçekten mükemmel, muazzam, çok güzel bir dokusu var. Şöyle bir spoilerımız var. Bilginiz olsun. Şuralarda kedi gözlerimiz var. İki kenarda. Onun dışında bir şey var mı? Video sırf uzun olmasın diye hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Şu camın kenarlarında da mat siyah detaylar var. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Camların kenarı da piyano bilek siyah boyanmış. Aracın altında şöyle ufak tefek detaylar var. Gayet güzel demir zaten bu arada. Lisanslıymış bu arada. Lisans by B M W diyor. Mini G T. Gayet güzel. Lastiklerde kauçuk, bilginiz olsun. Sen aman ilk ve tek Mini G T'msin. Başına bir şey gelmesin. Bir sonraki araç arkadaşlar bir efsane. Evet. O bir çılgın. Need for Speed Most Wanted'ın B M W'si arkadaşlar. Ben bu oyunu var ya çocukken ilkokula giderken yirmi kere oynayıp bitirdim. yirmi kere. Evet. Şu an bulamıyorum. Bulsam gene oynarım. O kadar seviyorum o oyunu. Çok güzel. Need for Speed'in gelmiş geçmiş yapmış olduğu en büyük, en zirve oyun. Ve oyunun başrol karakteri şey markası bu arkadaşlar. B M W M üç E kırk altı G T R. Bilginiz olsun. GHOSTPLAYER üretimidir bu da. Limited Edition'dır. Bilginiz olsun. dokuz yüz doksan dokuz tane üretilmiştir bu arabadan.
Yani gayet güzel. Ya ben seviyorum ya. Çok da premium bir araba, bilginiz olsun. Lastikler kauçuk. Jantlar oyundakinin aynısı. Dekaller de, hatta dekalin renkleri bile oyundakinin aynısı. Bu arabaya benzeyen başka markaların da çıkarmış olduğu var ama oyundaki renkler tutmuyor ama bunun tutuyor, bilginiz olsun sevgili dostlar. Lisanslı değil bu arada. Lisans istese Need for Speed kolay kolay kimseye lisans vermiyor, bilginiz olsun. Yan aynalarımız var, kapı açma kolumuz var, camın içinde yarış demirlerimiz var, belli oluyor. Yarış koltuğumuza kadar belli oluyor. Yani her şey çok detaylı yapılmış. İçi var ya, detay kaynıyor resmen. Benzin kapağımız var arkadaşlar. Body kitimiz var zaten. Araba film yapımı body kitli. Çamurluk venti var. Film yapımı demişim, oyun yapımı. En kaputun üstünde şöyle hava ızgaralıkları var sevgili dostlar. Dekaller var. <clears throat> Ön B M W'nin hava ızgara girişi böbrekleri var. Tamponun altında da radyatörü soğutmak için hava ızgaralıkları var. Ön farlarımız cam. Hatta kenarlarını sarıya boyamışlar. Çok iyi yapmışlar. Sis far zaten yok. Tek silecekli önde. Gerçek hayatta da tek silecekli mi bilmiyorum. Tavanda mavi renk. Şurada iki tane görmüş olduğunuz gibi egzoz var. Evet, egzozları Marshpier'in oradan çıkıyor. İki çıkışta egzozlu arkadaşlar. Gayet güzel. Camların kenarı nokta nokta böyle zırhlı araba şeymiş gibi şey vermişler. Şöyle plastik bir spoilerimiz var ama çok sağlam. Böyle kırıldım kırılacağım hissiyatı yok, bilginiz olsun. Stop farlarımız da camdan. Gayet güzel ve o rengine göre de boyanmış yapılmış. Bence çok iyi. Plakalımızın içinden bir çeki demiri çıkıyor. Onun dışında üstte bir B M W logosu var. Şurada bir M üç yazısı var renkli. O kadar küçük ama yapmışlar yani. Bildiğin anlaşılıyor. Bence gayet güzel. Buraya mantar olduğu için altını gösteremiyorum. Bir plexi içinde geliyor böyle. Yani şu şekilde satılıyor, bilginiz olsun. Önde de mesela bir şey var. Ghost Player yazısı var. Limited Edition'da dokuz yüz doksan dokuz tane var ve on ikinci araba buymuş arkadaşlar. Bence çok iyi. bir altmış dört boyunda bir altmış dört ölçek B M W M üç E kırk altı G T R sevgili dostlar. Çok havalı değil mi ya? Bence çok güzel. Benim için değerli olan da budur. Yani oyununu şu an olsa gene oynarım. Yani çok dehşet bir araba bu. Yani gerçekten bu araba çoğu insanın gönlünde taht yapmıştır yani. Şu an izleyip de bilen varsa duygulanmıştır. Daha ilkokula giderken deli gibi oynuyorduk ya. Var ya çok bilmiyorum, o internet kafelerde falan çok meşhurdu. Camlarda resimleri falan vardı. Deli gibi satılıp deli gibi oynanmışlar. Yani Need for Speed'in zirve yapmış olduğu bir oyun diyorum. O kadar. Need for Speed Most Wanted, bilginiz olsun arkadaşlar. Hatta şöyle bir dakika gösteriyorum. Bir şeyin içinde geldiği için bakın şurada oyundan ufak bir kare var arabada, görüyor musunuz? Ufak bir kare var yani. Şu şekilde veriyorlar.
Bu şekilde satılıyor sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Bence çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar, benim için en değerli on bir tane arabayı göster. Yanlış saymadım ama yani on bir tane araba gösterdim. Sizlerin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorumları aşağı yazın. Hangisini daha çok beğendiniz, hangisini beğenmediniz? Hangisinin gerçekten anısı güzelmiş, hangisinin değilmiş. Bunları yorumlara yazın. Ee, seve seve herkesin yorumunu okuyorum.
Bana ne abi, o düşünsün ya.
Biz artık buna mı geldik?
Bana ne abi ya? Ben kendime bakıyorum abi.
Kaç senedir abi bana ne demeye başladı?
He. Bana ne oğlum?
Bu arada dediğim gibi yakında güzel içerikler gelecek. Dediğim gibi soru cevap yapacağım ve bunu talk show tadında yapacağım arkadaşlar. Çok eğlenceli, gayet güzel olacak İnşallah. O yüzden yakında soru, e, soru cevap için bir anket gibi bir şey bırakabilirim. Yakınlarda dikkat ederseniz. E, yakında koleksiyon resimlerinizi isteyebileceğim bir video olacak yorumlama tarzında. Ya da yarışma yaparız. Kimin koleksiyonu daha güzel, o da olabilir.
Beyin bedava.
O da olabilir. Farklı farklı içerikler gelmeye devam edecek sevgili dostlar. Havada soğuk, bir kar yağıyor, bir rüzgar var. Hoppa, donarsınız var ya. Vallahi donarsınız. Yemin ediyorum donar. Çıkmayın dışarıya. Ona göre söyleyeyim size, hasta olursunuz bakın. Ne diyoruz bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup video beğenip hype puanı vermeyi unutmayın. Desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Kanala büyütürsek çok mutlu olurum. Bu arada video fikirleri için yorumlara yazabilirsiniz sevgili dostlarım. Ne diyoruz? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.